Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı 85 bin personel alımı hakkında son bilgileri paylaşacağız. Bilindiği üzere geçen ay Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Beyaz Reform kapsamında hastanelere 85 bin personel alımı yapılacağını söyledi. Açılacak 85 bin kadroda en fazla alım tıbbi sekreter kadrosuna olacak. 81 ildeki hastanelerde 32 bin polikliniğe 32 bin sekreter alımı yapılacak. Alınacak sekreterler doktorların yanında çalışacak ve hastaya ilişkin bilgileri doktor gözetiminde sisteme girecek. Bu ilan ile ilgili açıklama yapan Fahrettin Koca ilk ilanın 3-4 hafta sonra geleceğini söyledi. Tabi bu açıklamayı yaklaşık 10 gün önce yaptı. Buna göre bakacak olursak 15 Ekim civarında ilanın yayınlanması bekleniyor. İlan yayınlanınca arkadaşlar biz finans7.com olarak takipçilerimize hemen haber vereceğiz. Kanalımızı takip ederek açıklama kısmından mobil uygulamamızın linkini indirebilirsiniz. İlan gelir gelmez bildirimle haber vereceğiz. İyi günler arkadaşlar.